Uşak Opel'den merhaba arkadaşlar. Ekim ayındayız. Ekim ayı fırsat araçlarından bahsedeceğiz size. Hangi araçlarımızda sıfır kampanyalarımız var? Hangi araçlarımızda bulunabilirlik var? Hepsinden size bugün bahsetmeye çalışacağız. Ben satış müdürü Süleyman.
Ben satış danışmanı Seher.
Evet, ikimiz beraber her ay olduğu gibi bu ayda size kampanyalarımızdan bahsedeceğiz. Bakalım Ekim ayında hangi kampanyalarımız var? Tabii ki öncelikle hangi aracımızdan başlıyoruz?
Corsa.
Corsa'dan başlıyoruz arkadaşlar. Corsa araçlarımızda hazırda hemen teslim edebileceğimiz bir aracımız var. İstersen öncelikle onu söyle Seher Hanım.
Bir tane beyaz renkte bir iki manuel Essential paketimiz var. Bayimizde, e, videoda da şu an dönüyor.
Hı hı.
Hemen teslim almak isteyen müşterilerimize yardımcı olabiliriz.
Fiyatı söylemedin. Ne kadardan alabiliyoruz bu aracı?
Fiyat olarak da meslek indirimi, geçen ayki meslek indirimini uygulayabiliyoruz. yüz seksen beş bin liradan yardımcı olabiliriz.
Evet arkadaşlar, yüz seksen beş bin liradan size hemen bu ay teslim edebileceğimiz hazırda beyaz renk videoda görmüş olduğunuz Corsa bir iki yetmiş beş beygir benzinli düz vites Essential paketimiz var. Bunda yardımcı olabiliyoruz. Tabii çoğunluğun merak ettiyse ne? Otomatikler. Otomatiklerdeki durum nedir bize anlatır mısın?
Otomatiklerde henüz herhangi bir dağıtım olmadı Süleyman Bey. Önümüzdeki günlerde tekrardan tahsisat yapılacaktır. Beklemede kalın dedi. Biz de aynı şeyi müşterilerimiz için söylüyoruz. Bizi arayın, not aldırın. Ee, biz size mutlaka geri dönüş yapıyoruz.
Tabii arkadaşlar, şimdi zaten biz her zaman diyoruz kanalımıza abone olun. Bildirim zilini açın diyoruz. Ee, bunu nasıl yapacağınızı da ben videosunu şu anda koyuyorum. Bilmeyen izleyicilerimiz de öğrenmiş olur hem bu sayede. Şimdi bildirim zilini açtınız, abone oldunuz. Corsa'ların henüz daha araç dağıtımı yapılmadı bizlere otomatiklerin. Bu dağıtımlar büyük ihtimal bu hafta içerisinde mutlaka dağıtım yapılacaktır diye tahmin ediyoruz. Dağıtımlar yapıldığında biz bunun mutlaka videosunu çekiyoruz. Samet Bey var şu anda kameranın arkasında duran arkadaşımız. O da hemen short videolarımızı hazırlıyor. Kısa videolar oluyor. Bakın hemen bu araçlarımız var. Bunlar gelecek, bunlar olacak gibi. Hem fiyat kampanyaları olsun hem de sıfır faizlerden hemen size bilgi veriyoruz. Yani neden abone olmanız lazım? Fırsat araçlarına ilk önce sizin haberiniz olması için mutlaka kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyoruz biz. Corsa'larda Edition var, Elegance var, Ultimate paketlerimiz var bildiğiniz gibi otomatik viteslerimizde. Edition'lar, Elegance'lar bu ay yine gelmeye devam edecekmiş ama tabii ki her zaman olduğu gibi sınırlı sayıda gelecek. Ama kötü bir haberim var. Bu ay yani Ekim ayında Ultimate kesinlikle Türkiye'ye gelmiyormuş şu an için. Kasım'da gelecek mi? Onda net bir bilgisi yok ama bu ay için konuşuyorum size. Ekim ayında Corsa Ultimate'ler yok.
Yok.
Kredi kampanyası olaraktan neyimiz var Seher Hanım?
Corsa'da sıfır faiz olarak herhangi bir kampanyamız yok ama P S A Finans'ın uygulamış olduğu bir nokta elli dokuz faiz oranıyla kredi girişi yapabiliyoruz.
Hı hı.
Yine tekrardan hatırlatalım. Herhangi bir bankaya gitmeden bayimizde sadece kimlik kartınızla girişinizi yapıyoruz. En fazla yarım saatte kredi onaylanıyor veya onaylanmıyor. Bütün işlemlerinizi yarım saatte bitirebiliyoruz.
Tabii hemen yarım saat içerisinde bütün bilgilerden de haberiniz oluyor. Yani onaylanıp onaylanmadığından bilgimiz oluyor. Corsa'larla ilgili başka ekleyebileceğimiz bir şey var mıdır?
Şu anda yok.
Şu anda yok. Corsa'dan sonra hangi aracımıza geçelim?
Crossland.
Evet, Crossland'a geçiyoruz arkadaşlar. İşte abone olmanın ve mutlaka bizim bayimizi arayıp satış danışmanlığına bilgi verin. Adınızı, soyadınızı, şehrinizi, telefon bilgilerinizi verin ki araç olduğu zaman danışmanlarımız ilk başta e, talep eden müşterilerimizi arıyorlar.
Nedir, nedir bunun önemi derseniz de aslında Crossland verildi bize bu ay.
Crossland. Evet, bu ay altı tane Crossland verildi bize.
Hı hı.
Çeşitli donanımlardan. Öncelikle geçmiş müşterilerimizin listesinden baktık. Tek tek aradık. Almamış olan müşterilerimize yardımcı olduk. Ve tabiri caizse peynir ekmek gibi satıldı. Aynı gün içerisinde araçlarımız bağlantısı sağlandı.
Tabii. Yani bayileri tek tek arayıp da bu araba var mı, bu araba yok mu? Sizi bu dertten kurtarmak için biz sizin bilgilerinizi alıyoruz. Arabalar bize verildiği zaman hangi renk, hangi donanım istiyorsanız ilk önce sizleri arıyoruz ve bu sayede altı tane müşterimiz Crossland'ı bu ay satın alabildi. Araçları ay sonunda gelecektir. Kasım on, Kasım on beş gibi teslim edilecektir. Hatta şunu da demek lazım. Biz kırk beş gün sonra gelecek araçları şu anda satıyoruz.
Bağlantıdayız. Evet.
Evet, araç bulunurluğunda gerçekten sıkıntı var mı arkadaşlar? Biz geçen ayı sıfır stokla kapattık. Opel Türkiye sıfır stokla kapattı. Bulunurluğunda çok sıkıntı yaşıyoruz. Bunu şey diyen olabilir, galericilere satıyorsunuz diyen olabilir arkadaşlar. Biz galericileri tespit edemiyoruz. Alıp satacağım diyen müşteriye biz direkt aracımız yok deyip geçiyoruz. Çünkü biz asıl binici, tüketiciye ulaşmak istiyoruz. Bunun da bilgisini vermiş olayım ben. Crossland'larda bir de Ö T V muafiyetinden bahsedelim istersen. Çünkü buraya kadar izleyenlerden bir de sorularda şu oluyor. Biliyorsun çok fazla arayanımız var.
Evet.
Ö T V muafiyetli. Ö T V muafiyetli Ekim ayında ne araç alabiliyoruz?
Ö T V muafiyetli Grandland'da kesinlikle aracımız yok. E,
Yok değil aslında, Grandland'da artık arkadaşlar kesinlikle alamıyorsunuz. Yani buna bir dönem edition'lar veriliyordu, ekstra bir şeyler yapılıyordu ama artık bundan sonra kesinlikle Grandland Ö T V muafiyetli alamıyorsunuz.
verilemiyor. Alamıyoruz. Onun dışında Crossland aracımız.
Essentia benzinli, manuel, otomatik, dizel otomatik hepsini alabiliyoruz.
Evet.
Edition'da yine benzinli, manuel, otomatik, dizel hepsini alabiliyoruz.
Benzinli. Hepsini alabiliyoruz.
Sadece Elegance, sadece benzinli otomatik alabiliyoruz.
Elegance'da benzinli otomatik alabiliyoruz. Evet.
Bunu da kısa bir Ö T V muafiyetli bilgisini de vermiş olduk. Crossland'larda durum bu şekilde. Corsa'larda ise hepsini alabiliyorsunuz. Onda herhangi bir problem yok.
Alabiliyoruz.
Crossland'la ilgili eklemek istediğim bir şey var mıdır?
Yine kredi olarak bir nokta elli dokuzdan kredi girişinde yapabiliyoruz.
Evet. Crossland'ı bitirdik. Şimdi Mokka.
Mokka.
Evet. Söz sizde.
Mokka'da gelen araçlarımız var Süleyman Bey. Elegance, G S N, Ultimate olmak üzere üç tane paketimiz var. Üçünden de şu anda temin edebiliyoruz. Renk olarak eğer elimizde yoksa da bölgemizde görüşüyoruz. Bölgede varsa onları da temin edebiliyoruz. Mokka düşünen müşterilerimize ararlarsa memnuniyetle yardımcı olabiliriz.
Evet. Hatta bugün ayın yedisi, şu ana kadar biz dört tane Mokka aracımızı satmış bulunmaktayız.
Evet.
Yani Mokka'nın da kullananların artık yorumları, videoları düştükçe, kullananların çevresi aracı gördükçe ve kullandıkça da e, aracın aslında ne kadar kaliteli, ne kadar güzel bir araç olduğunda Mokka'nın farkında olmaya başladılar.
Evet. Evet.
Hep şu şekilde satılmaya başladı Mokka. Seher Hanım aldı, ben arkadaşıyım, bana tavsiye etti, ben aldım, ben tavsiye ettim, Samet Bey aldı. Şu anda tavsiye üzerine giden bir araç Mokka aracımız. Ki Mokka tavsiye üzerine, hatta Seher şöyle söyleyeyim ben, bir araç tavsiye üzerine yorumlar olumluysa, bu şekilde satılıyorsa bu aracın artık tutmama şansı olmuyor. Bunu daha önce de yıllarca yaşadık da.
Şeyi de kırdık artık Süleyman Bey, işte ilk baştaki çıktı fiyat çok yüksek.
Hı hı.
Beklediğimizin üstünde gibi ön yargılar da kırıldı. Deneyen, test eden ve alan bütün müşterilerimiz memnun. E, fiyat performans e, tam bir araç. <laughs>
Tam bir araç diyebiliriz. Mokka'larda Ö T V muafiyet için ne dersin?
Mokka'da Ö T V muafiyetli Elegance paketimiz zaman zaman verilebiliyor. Ek desteklerle, e, hatta şu dönemde verildiğini duyduk. Bizde kalmadı ama diğer bayilerimizi arayabilirsiniz. Ve G S N paketimiz verilemiyor.
Evet. Elegance Ö T V muafiyetli çok az da olsa verilebiliyor.
Verilebiliyor.
Ben de bunun haberini aldım. Ama G S'ten Ultimate kesinlikle verilemiyor.
Verilemiyor.
Mokka'da bahsedeceğimiz bir şey. Başka?
Şu anda yok.
Hangi aracı geçiyoruz?
Grandland.
Grandland'a. Söz sizde.
Grandland'da gelecek araçlarımız var. Ee, yine Ekim sonu gelecek, Kasım'da teslim edebileceğimiz. bir iki benzinli Edition paketimiz gri renkte geliyor bir tane. Onun üzerine Elegance paketimiz iki tane, biri benzinli biri dizel olmak üzere iki aracımız geliyor. Benzinli aracımız kuvars gri, dizel aracımız da inci beyazı dediğimiz güzel bir rengimiz. Ultimate paketimizden de bir tane kuvars gri aracımız geliyor.
Aracımız geliyor. Yani biraz toparlayacak olursak benzinli otomatik geliyor arkadaşlar Edition. Bir de şunu söylemeyi unuttuk aslında. Edition'da bu ay gerçekten güzel indirimler yapabiliyoruz.
Evet.
Ben hatta ne kadar kadar verebildiğimizi de bir yan tarafa yazayım. Alacak olan müşteri, müşterilerimiz de yan taraftaki fiyattan da memnuniyetle yardımcı olabiliriz. Benzinli otomatik Edition'ımız var. Elegance'da benzinli otomatik ve dizel otomatik seçeneklerimiz var.
Otomatik.
Bir de Grandland Ultimate en fullünde dediğimizde de dizel otomatik kuvars gri aracımız geliyor.
Bir tane geliyor, evet.
Tamam. Şimdi de Grandland bir iki kullanıyorum benzinli otomatik bu arada. Çekiş konusunda herkesin düşüncesi şu oluyor. bir iki motor bu aracı kaldırır mı diye. Kendim de kullanıyorum. Daha yeni Bozburun Marmaris tarafına gittim geldim. Mutlaka bayilere gelin, bir test sürüşü yapın. Siz hiçbir yorum okumayın. Kendiniz bir test edin. bir iki yüz otuz beygir motora inanamayacaksınız. Grandland gibi bir kasayı nasıl kaldırdığına da bayılacaksınız. Gerçekten de yakıt olsun, performans olsun. Grandland'ın bir de güzel bir motor seçeneği.
Evet.
Grandland'dan da bahsettik. Hangi araca geçelim?
Combo.
Combo. Arkadaşlar Combo'yu ben size şöyle anlatmaya çalışayım. Artık benim gözümde bu araç en mantıklı araba olma yolunda son hızla ilerliyor. Niye derseniz şimdi ülkemizde malum yüzde kırk beş, yüzde elli, yüzde seksen olmak üzere üç tane vergi dilimi var. Bunlar bineklerin vergi dilimleri. Ancak Combo'da, Vivaro, Car, Car, şey, Vivaro City'de, Zafira Life gibi modellerimizde ise yüzde on beş Ö T V var sadece. Yani diğer bineklerde yüzde kırk beş, elli, seksen diye gidiyor.
elli sekiz.
Combo'da ise yüzde on beş Ö T V var. Şimdi bu yüzde on beş Ö T V değil de ben bu arabayı ticari mi alıyorsunuz? Bunu kesinlikle binek alamıyorsunuz. Ticari aldığımız zaman yılda bir vize derdiniz var. Bir de hız sınırınız otomobile göre biraz daha düşük oluyor arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Ama fiyat yönünden ne kadardı?
Çok çok fark var.
Çok fark var değil mi? Hatta ben onu da yan tarafı arasındaki yüzde on beşle çarpılmış halini yazayım.
Evet.
yüzde seksen Ö T V ile çarpılmış halini yazayım. Dizel, otomatik alıyorum. İşte arka park sensörü, ön park sensörü, geri görüş kameraları, yaya frenleme, araç frenleme, cam tavanlar, böyle dolu dolu bir araba alabiliyorsunuz. Yani yakında da onun ben böyle bir videosunu çekmeyi düşünüyorum. Benim gözümde artık Türkiye'de tek binecek araba modunda son hızla gidiyor.
İlerliyor.
Çünkü bu araba eğer binek olsaydı dört yüz elli dört yüz altmış bin liralarda olacaktı. Hafif ticari, yavaş on kilometre daha yavaş giderim, sıkıntı yok. Yılda da bir vizeye girerim.
Yılda bir vize.
Onda da ömür boyu girmiyoruz sonuçta. Onda da iki yılda bir giriyoruz.
Evet.
Bunda da yılda bir vizeye giriyoruz.
Kombo'dan biraz fazla bahsettim size. Çünkü Combo'nun da biraz da bulunurluğu da var arkadaşlar.
Evet, kolay temin edebiliyoruz. İstediğiniz modelde getirtebiliyoruz. Combo'nun diğer güzel tarafı da çok güzel bir kampanya yapıldı bu ay özel Süleyman Bey. yetmiş beş bin lira, on iki ay sıfır faiz ve model sınırlaması yok. Bütün modellerimizde aynı kampanyadan faydalanabiliyoruz.
Evet, üstüne üstelik hem e, az vergi ödüyorum, uygun fiyatlı bir araba alıyorum, dolu dolu bir araba alıyorum.
Evet.
Tam Türk ailesine diyebilirim çünkü bagajlı bir araba, geniş bir araba.
Geniş, çok geniş.
E, ama konfor olaraktan otomobile çok çok yakın bir araba. Hatta yakın dediğim gibi yol sürüş videosunu hazırlayalım biz onu. Çünkü tam başarılı. E, bunları alıyoruz. Bir de üstüne üstelik tabii bugün faizlerin bir elli beş, bir elli altı, bir altmış olduğu yerlerde sıfır yetmiş beş bin lira on iki ay sıfır faizde güzel bir kampanya.
Kampanyalı. Çok güzel, evet.
Evet. Kombo'dan da var mı ekleyebileceğimiz bir şey?
Şu anda yok.
Onlarda ne bulabiliyoruz peki Kombo'da?
Onlarda bizde hazır gelen otomatik vites araçlarımız var. Otomatik çok talep olduğu için biz otomatik tercih ettik alırken ama manuel isteyen müşterilerimizle de yine görüşürüz, getirtmeye çalışırız. Ee, Edition pakette üç tane aracımız geliyor. Gri renklerde, gri'nin yani ay taşı gri ve kuvars gri dediğimiz renklerimiz geliyor.
Hı hı.
Elegance pakette de beyaz rengimiz geliyor.
Tamam, çok güzel. Başka ekleyebileceğimiz yoksa?
Combo Cargo aracımız var.
Ha, evet.
Combo Cargo aracımızda da bir tane beyaz X-Large aracımız var.
Hı hı.
Trendyol müşterilerimizin sık sık sorduğu <laughs> aracımız. Bir tane elimizde var. Aradığınızda yardımcı oluruz. O aracımızda da yetmiş beş bin lira on iki ay sıfır doksan dokuz kredi kampanyamız var. Bu da çok güzel.
Hı hı.
Normalde bir elli dokuz oranımız. sıfır doksan dokuz dediğimizde yetmiş beş bin lirada toplam geri ödemede çok fark ediyor Süleyman Bey.
Tabii mutlaka fark edecektir. Bu aracımız da ay sonu gelecek.
Evet.
Kasım on gibi teslim olacak bir araçtır.
Kasım'da teslim edebiliriz.
Araçta Plus paket var mı diye soracak arkadaşlarım vardır. Plus paket yok bu araçta.
Yok.
Sadece X-Large paket, uzun şase modeli. Zaten bin kilogram onların taşıma kapasitesi olması lazım.
Hı hı.
Yani direkt bu taşıma işi yapanların yakıt konusunda olsun çok sevdikleri bir araç oldu ve ağırlık konusunda da başarılı bir aracımız. Evet, Combo Kargo'dan da bahsettik.
Evet, Zafira aracımız var Süleyman Bey. Zafira'da da hali hazırda gelen bir tane aracımız var.
Hı hı.
Aytaşı gri renginde en çok sevilen, en çok tercih edilen bir rengimiz. İsteyen, e, talep eden müşterilerimiz olursa da kısa sürede teslim edebileceğimiz yaklaşık on gün gibi bir sürede gelecek. Onda da yardımcı olabiliriz.
Hatta videodaki renk o, aytaşı gri renginde.
Evet, çektiğimiz videonun birebir aynısı.
Evet, sonunda da inşallah kayınpederimin de sonunda bir Zafira Life bulmuş gibiyim ben de.
Evet.
İnşallah onu da teslim edeceğiz kendilerine. Ee, Zafira Life'ı söyledik. Vivaro e, City var, beş artı bir olan.
Evet.
Bir de Vivaro Cargo var. Vivaro'ları da atlamayalım. Vivaro'larda da bulunurluk var arkadaşlar. Onda da hani bir bölgeyle konuşuruz. Şu an hazırda stoklarımızda yok ama merkezde konuşuruz. Araç varsa mutlaka da sizin için de temin ederiz Vivaro Cargo'ları da. Onunla Vivaro Cargo ile ilgili de detaylı bilgi isterlerse yine videolarımızın arasında da öyle bir aracımızın videosu da var. Vivaro'ları da bitirdik. Şimdi etmediğimiz son bir aracımız kaldı arkadaşlar. Artık iki bin yirminin Insignia bir beş dizel otomatik beyaz renk elegans paketimiz var. Bu gerçekten de bugün iki bin yirmi bir fiyatını yan tarafı yazıyorum. Bu aracı kaça kadar verebileceğimizi de yazıyorum ki aradaki fiyat farkına baktığınız zaman evet, fiyat performans arabası Insignia diyebilirim.
Evet.
Ee, gerçekten başarılı. Ancak bu aracımız plakalı, onun bilgisini vereyim ben. Yani plakalandırıldı ancak hiç kullanılmadı. Ee, onu da isterseniz sizlere hemen teslimatını yapabiliriz. Dizel otomatik elegans paketimiz var Insignia'da.
Insignia'yı da söyledik. Başka eklemek istediğiniz? Ekim ayında söyleyebileceklerimiz o zaman bu kadar.
Bu kadar. Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, Ekim ayından size e, araçlar hakkında bilgi vermeye çalıştık. Kredi kampanyalarından, araçların bulunurluğundan, fırsat araçlarından hepsinden bahsetmeye çalıştık. Tabii ki her zaman ne diyoruz? E, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Fırsat araçlarında ilk önce sizin haberiniz olur ve ilk teslimatları da sizlere yapmış oluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aradığınızda memnuniyetle yardımcı oluruz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.